üçe üç yaptık. Havuzumuz çok büyük. Adana'nın sıcağında ancak böyle bir havuz yapılır. Evet.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Biraz gelsene. Niye? Evet, şimdi Faruk geliyor. Ömer Faruk geliyor.
Ee,
Atlayana, güzel atlayana bir buçuk döner. Şimdi hemen söylüyorum.
Evet direkt atla baba.
şaka yapıyorum.
Yok gerçek.
Evet sen atla ben geliyorum direkt.
Atla bakayım. Karın üstü atladı. İyi del bu. Memo atla bakayım.
Bak bak. Belirleyeceğiz ha.
Atla bakayım.
Yeee bu fişek çıktı.
Bana ne kardeş, ben atlıyorum mu atlıyorum.
Evet, boru Memo atlıyor. Boru Memo.
Mami öyle.
Atla baba. Atla boru.
Ve
Allah be bu.
baba kimdi şimdi?
Boru yan atladı.
Kimdi?
Bence ben kazandım.
Ömer biraz daha iyiydi çünkü Ömer biraz daha balıklamaydı.
Geliyor geliyor.
Evet, ben kulağımı tuttum ama.
Atla bakayım Ömer.
Ben şimdi atlamayacağım, sen atla.
Ömer'den bir atlama daha bekliyor.
Atla atla.
Bekle.
Dur bir atlama da ben yapayım.
İlk sen yap, zaten ben yapamam.
Ben buraya geçeyim.
Bak elini önüne koy ha.
Evet.
Faruk gir.
Faruk git.
Dur ben de vallahi atlayayım.
Atla bakayım. Ömer'den ters takla.
Ha?
Ömer'den ters takla. Şimdi Muhammed karşılık verecek ona.
Ben ters taklayı atarım ama uzaksınız.
Bakalım boru atlayacak. Boru hazırlık yapıyor.
Boru.
Hazırlık yapıyor.
Bes.
Allah be!
Gül lan.
Dönerek atladılar.
Kim atladı? Daha iyi.
Ben takla atacağım.
Kim atladı daha iyi?
Şimdi sen atladın. Ömer takla deniyor.
Bak yapma bak.
Dene bakayım Ömer.
Yana dene. Hayır.
Hadi bakayım. Allah Ömer de takla attı.
Allah ver bırak. İşte ver.
Dur ben taklayı, gerçek taklayı atayım mı?
Sen gerçeğini at ya.
Burada mı atayım, burada atayım.
Dünkü gibi.
Dur.
Güzel atladım ha.
Ömer sen roşu
Dur.
Baba bak dikkat et ama. Ne oldu?
Oldu mu?
Öyle bir şey yok.
He?
Sen sanki roşu da yapmadın.
Oldu mu? Ee,
Ben güzel atladım ama. Ben şimdi tam atacağım, alışıyorum.
Ben sen takla atayım mı?
ters taklayı atamazsın.
Mami at. Kolay ha.
Atamam mı?
Yine de girek oğlum.
Daha benimki güzel miydi?
Güzeldi.
Şimdi ben bir tane daha atayım.
Atla bakayım Memo.
Atla. Mami sen ne var mı?
Yan atlıyor ya.
Dur dur Yunus'un taklidini yapayım.
Dur Ömer, Ömer yapacak şimdi.
Hus.
Ömer'inki de güzeldi. Dur ben bir ters takla daha atacağım.
Oh.
Ama bu sefer
Ama daha önce sen çok kötü yaptın ya.
ama bu sefer tam atlayacağım, tamam mı?
Ama dikkatli olun ha. Öyle tam bas diyorsunuz da.
Çık oradan. Evet.
Ayağını vurdun sanki ha.
Nereye değdin?
Şuraya.
He, sana değmez değil mi?
Ya
Ağrıdı.
Yok.
Şöyle ben atayım.
Ya amca havuz genişledi gibi.
Allah Allah.
<laughs> Vallahi.
Havuz geniş oğlum, havuz hepimize yeter.
Geçen iki kişilik daha yer açıldı. <laughs>
Geliyor geliyor. Son iki, üç, dört.
Bir bekleme.
Ayağım kaydı. Allah'ım her şey.
Atla Ömer.
Sen mi atlayacaksın?
Yok sen atla.
Ben atlamıyorum.
Atla bir yerde atla. Allah.
Tekin amcanın atlayışını yaptı.
Bunu bilerek böyle atladım. Ne?
<laughs> Tekin amcanın atlayışı.
Atla Ömer.
Buradan atayım.
Dur.
Atla oradan atla.
Yok hatta ayağımı burada.
Yasin gel baba. Gir baba. Hadi bir atlama da senden be. Gel buraya.
Abi sana kaç gündür Miami'ye bekliyoruz ya.
Gel buraya. Gel buraya.
Gel artık bir ya.
Ben son bir atlayış daha yapacağım.
Hadi gel baba.
Yerimi Yasin'e devredeceğim.
Gel bırak bırak içeceğiz biz onu bırak.
Getir getir.
Baba ben son bir takla atacağım.
He. Atla bakayım.
Hakkımı Yasin'e verip çıkacağım.
Hadi atla bakayım.
Ya ha.
Düşme ha.
Bu her girdi ama.
Güzel. <coughs>
Çıkıyor mu?
Ne?
Miraç gelsene oğlum. He? He. He gel gir gel.
Git gel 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 lan daha yeni bıraktı.
Yasin hadi gel Ömer.
Nasıl takla attın?
Tek havuz tek bana kaldı.
Vallahi şu an Hasan'a kaldı.
Yasin sırf videoda görünmemek için ha. Gelmiyor.
Gir.
He?
Gir. Bir atlama daha yap. Miraç girsene oğlum. Niye?
Soğuk ya.
Oh. İnsan buraya girince hemen buraya giresi geldi. <laughs>
Allah Allah.
Geliyor mu?
Yasin.
Ha.
Yasin.
Soğukmuş arkadaşlar.
Evet, beklenen an geldi.
<laughs> Yaşar hazırlanıyor.
Vallahi.
Yasin geliyor, ben de varım diyor.
Vallahi ölürüm seni.
Yasin bir atlama yaptı, herkes bir atlamanı görsün bakayım.
Evet. Bu satlayış.
Oo, burnumu çok kötü vurdu.
Bu taklamaz.
Güzel bir atlayış yap ha. Güzel bir giriş yap havuza. Çok güzel.
Vallahi yaptı.
Aynen, çok güzel. Ömer dal bakayım. Ömer dönerek atlıyor be.
Uçan adam Ömer.
He?
Uçan adam Ömer.
Abone gelmezse atlamıyorum.
Muhammed'i görüyor musun? Takla atarak gidiyor ha kerata.
Yok ya, ben bunu atlamadım.
Oh.
Ne oldu?
Bir dalış daha Yasin senden bekliyor.
Burnumu vuruyor.
Dalış mı?
Yok atlama, uzun atlama.
Yasin uzun atlama yap, uzun atlama.
Allah be.
Adanalı Memo'ya sesleniyordum. <laughs>
Abi kalk, abi kalk, abi. Abi bir kalk da bir şey yapacağım ya. Ömer dur.
Aa.
Bak bak bak. Bak bak bir. Bak.
Sen geç atlama yap.
Buradan Yunus Koç'a sesleniyorum. Yunus.
Allah'ına kurban.
Fırrrr.
Evet Yunus, sana meydan okuyorlar.
Bak burada meydan, hadi gel.
Yasin'in atlamaları güzel.
Yasin iki. Ben bir saattir kendimi öldürdüm, bir
Ee Yasin bak.
Oo,
Bak
şey yaptım.
ayaklarım ya.
adam ne güzel atlıyor bak. Orijinal bir atlama yapıyor bak, gördün mü?
Ya baba yani yani illa yapak mı yani?
Vallahi orijinal atlama yapıyor.
Ne diyorsun yani? Bizim de sırlarımız var ha.
Canımı ver.
Oo Ömer de güzel, Ömer de güzel.
O ben par buram parmak sarmı ya.
Mahmut ayağa kalktı atladı.
Ee,
Ne?
Bu da kapısına bak.
söz veriyorum, kim güzel atlayış yaparsa ona yemek söyleyeceğim.
Hoş. Yemin et.
Sabahtan beri öyle söylüyor.
Yemin et.
Vallahi söz, söz.
Oğlum.
Sabahtan beri öyle söylüyor. Ben şimdi
Lan oğlum.
En güzel atlamayı kim yaparsa,
kapıdan atlamayı
Çıkın lan.
videoda da kimi izlerlerse ben ona yemek ısmarlayacağım.
Abone gelirse atlayacağım.
Söz. Tamam.
Çık lan.
Atla.
Ben buradan önce beğeneceğim. Bakayım kim güzel atlıyor, kim güzel atlamıyor. Ömer deniyoruz seni. Atla bakalım.
Ya çık hele.
Atla.
Sonra kafamda yer.
Dur bakayım.
Gir.
E, idare eder.
Yasin böyle en son ben atlayacağım.
Sıra Yasin'e geldi. Yasin çok sinirlendi şu an. Kimse beni geçemez diyor.
Oğlum siktir be.
Vallahi şimdi karaya bile vurabilirsin.
Yasin yemek için şu an her şeyi yapabilir.
Ne yapacak?
Evet.
Senin sen sakladın.
Dikkat et, düşme. <coughs>
Bak bir ayağına ters kat ters kat şimdi.
Yemek için ben de varım diyor.
Ne yapacaksın? O havada Hilmi Cem gibi olsana. Yunus! Atla ben, ben, ben lafı söyleyeceğim.
Küçük kırım.
Adana çok sıcak ha.
Adana aynen yanıyor, yanıyor.
<laughs> Aynen öyle.
Yunus izle.
İzle diyor.
Yunus! Bekle sen atla. Fırrrr.
<laughs> Yasin'in atlamasını da beğendim.
Bak
Sıra Boru Memo'da.
Vurma öttür bakayım.
Boru şimdi hazırlık yapıyor.
Varıyor, öttür gelsin.
Bir buçuk döner yemek için her şeyi göze alıyor.
Aman tanrım bu sinirler. Mehmet yapma.
her şey döner için.
Yapma lan sen ölürsün ha.
Boru şu an ters takla deneyecek.
Eee fır.
Hırr.
Oğlum beni vurursun, orada demir var.
Yunus!
Hep Yunus Yunus ortada bir şey yok.
<laughs> Bu bir göndermeydi.
Bu Yunus kaça gelsin.
<laughs>
Küçük kırımlı küçük Yunus. Gel meydan.
Bu da Arda Koç'a gelsin. Gördün mü millet kendine keyif ediyor.
Evet. Yasin'den bir atlama daha geliyor.
Bir buçuk döner için. Muhammed yapmış her şeyi.
Çok güzel.
Allah senin. Dur hele ben babamın atlayışını deneyim.
Gel gir Miraç, girsene. Gel.
Lan git yerini değiştir gel gel.
Mehmet çık.
Gel yemek söyleyeceğim şimdi, gel.
Su sıcak olmuş gel gel bak
Mehmet çık.
Ben dakika
yemeğine
Hadi gel.
Mehmet çık.
giriyor.
He.
Ben nasıl şey?
Şey yapalım abi böyle böyle oluyor.
Mega Zavger Çık lan.
Oh. Git. Bizim orası da gelme.
Son bir kez daha ilham kaynağı alıyoruz.
Evet.
Benden alıyorsunuz.
Memo, Memo bir gönderme yapacak atlama yaparken.
Yunus'a mı?
Evet.
Tamam.
Yasin atla sen.
Sen atla ben fır diyeceğim.
Ee. Bakıyor. Atla bakayım Memo.
Yunus!
Bak geri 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 atlayacaksın.
Nasıl?
Az önceki gibi buraya bakarak atlayacaksın.
<laughs> Geri geri. Öyle. Yo ben Yunus gibi böyle havada döneceğim.
Az o zaman yap hareketini.
Yunus!
<laughs>
Atla.
Millet kendine keyif ediyor valla.
Abi bura açılmış ya.
He?
Oğlum ben parmak
Miraç sen de girsene oğlum.
Bu sıcak.
He su sıcak.
Fırr selamlar fırr.
Çok. Ben elbiselerimi giyip geliyorum.
Nasıl ben anlamadım.
Ha? Elbiselerimi giyip.
Hadi değiştir gel.
<laughs> Gidemedim valla.
Ha? Elbiselerimi giyip. Benim belim ağrıdı, ben biraz dinleniyorum.
Dinlen.
Belimi biraz acıttım.
Yunus Koç fırr fırr. Ay fırr.
Yasin'den bir atlama daha geliyor.
Fırr.
Memo gel sen atla. Son bir atlayışını geri yap. Ha.
Yine havada uçacağım döneceğim.
Şovunu, şovunu yap geri dön. Bu tarafa dönerek yapacaksın.
Dur.
Gönderme yapmıştın ya, dön bu tarafa.
Dur bekle.
Nasıl bir şovdu?
Çok güzel oldu.
Kime gönderiyorsun?
Yunus Koç'a.
Nasıl?
Yunus Koç.
Gözleri sıkacak.
Son bu sefer bu son.
<laughs> Gözlerini niye kapattın?
Bu sefer bu son. Bak yapma.
<laughs>
<laughs>
İt it.
Yapma bak. Ayaklarım gitti.
Gönderme yapma.
Kime gönderme?
Yunus'a Yunus'a.
Dal lan Yasin.
O gün çok
He?
İyi bir atlama yap bakayım.
fırr diyordu.
Bu sefer yapacağım vallahi.
Yunus ne? Bir Yunus bir tane adamın adını söylüyordu ya.
Allah.
Meydanı bunlara bırakacağım sandılar ama öyle bir şey yok.
Neydi o adamın adı ya? Bir tane adamın adını söylüyordu, sonra fırr diye de atıyordu. Fırr diye atıyordu. Bir tane adamın adını söylüyordu.
Hey!
Sonra diyordu fırr.
Captain Jason mı?
He he Jason diye bir tane adamın adını söylüyordu, fırr diye atlıyordu.
Atlıyorum.
Atla. Fırr.
Wait.
Artık videonun sonuna geliyoruz.
Ömer sonu
Son bir, son bir kez daha.
Aha sona geliyor.
atlasın ben atlayayım bitsin. Ya da yok sen tek atla, benim ayağım.
Bu sefer ölmezsem iyidir vallahi.
Benim parmak uçlarım ağrıdı. Abi sanki sen de fırda git ya.
Miraç gelsene.
Abi Allah'ını seversen abi.
Hadi gel çabuk gel.
Abi abi burada lan abi ne olur.
Hadi koş.
Son bir atlayış daha yapıyoruz.
Yap.
Bu videoyu da bize sonlandırıyoruz.
Abi burada abi burada lan abi ne olur.
Miraç gel.
Bırak gel. Ömer sona doğru geliyoruz. Birkaç atlama daha yapın, videoyu kapatayım.
Atla.
Dalın.
Birkaç tane daha mı var? Şimdi ben sen de yarış yapak, dalma yarışı.
Miraç gel.
Biraz daha hep atlamayalım.
Tamam şimdi sıra Miraç'ta. Miraç geliyor.
Daha ben atlamayacağım.
Dur dur.
Tamam atlama, gir içine gel.
Aslan geliyor, aslan.
Koş. Ve sıra Miraç'ta.
Biraz.
Abi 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 şuna bak hele abi.
Ben Yasin o köşeyi aç. Ben de varım diyor Miraç.
Abi kalk.
Bay Kemal suya giriyor.
Gir bakayım Miraç.
Direkt atla böyle, direkt atla. Yüz yüz yüz.
Biraz yüz.
Hadi de. Git.
Aferin.
Girdi.
Aferin girdi.
Biraz böyle yapıyor.
Miraç. Güzel mi?
Ne?
Çok güzel ya.
Bir atlama yapacaksın mı?
Herkese lazım.
Ne?
Bir atlama yapacaksın mı?
Yok.
Dalma yap o zaman.
He he.
Bunlar
<laughs>
hepsi hepsi elinden geleni yapıyor ya.
He, çok komik. Allah Allah.
Bundan sonra herkesin bir
Atla lan.
Biraz, biraz fır de, tamam mı?
ada ya da
Ne diyorsun sen?
Atladı mı?
herkesin evine lazım.
A, zıpladı mı fır de, tamam mı?
Çok sıcak ya.
De. <laughs>
Millet hepsi keyif ediyor.
Aha diyor millet, aha.
Ben bu atlayışı yapıyorum, çıkıyorum.
Bak zal germe.
Lan burada.
Tamam. Sen de Yunus koş, ben diyeceğim fır.
Dur. Allah ekber. Az kalsın gidiyorduk ha.
Sen de Yunus koş, ben diyeceğim fır.
Yaşa! Oğlum ayağım kayıyor.
<laughs> Ne oldu?
Yapma lan.
<laughs> Ne oldu?
Ömer sen de Yunus,
Çık ha.
Hadi.
sen de Yunus koş, ben diyeceğim fır. Yunus koş!
Miraç.
Fır. Ee.
Aa! Videoyu sonlandırabilirsin.
Dur ben sonlandırayım, bekle. Vallahi bu sefer ben sonlandıracağım.
Zal sarar.
Ya yeter, Miraç sonlandırsın ya.
Ama bu sefer kapat abi. Bu sefer kapat ama.
Miraç bir dalma yapsın.
Miraç bir kere dalsın ona göre.
Ben bir kere daha ya.
Miraç da bizi kurtar Allah'ını seversen.
Ama çıkma ha. Çıkma, bekle bekle çık.
Çık çık, öldün öldün.
Bir kere daha ben yapayım.
Ölmedi oğlum.
Bu, bu son valla.
Sibop'um var bakın.
Çık.
Oh.
Çık. Ömer bak dur.
Tamam atla.
Ya
Deli ama.
Döneri kazandı.
Kim kazandı?
Abi bitir bitir.
Bana bitti.
Az kaldı bitiyor.
Görüşmek üzere.
El sallasın herkes, video bitiyor.
Bir dahaki videoya görüşmek üzere.
Bir dahaki video ne zaman?
Bir dahaki videoya arsayı komple havuz yapacağız.
El sallayın, el sallayın.
İki gün sonra, iki gün sonra video.
El sallayın, el sallayın.
Dur dur.
Bir atlayış daha yapayım.
Her gün buradayız. Her gün.